Hançer, ne söylersen söyle, ilgilenmiyorum ben.
Gelin dizisinde maalesef üzüldüğümüz sahnelerle karşılaştık. Ne yazık ki DNA testi sonucu değiştirilmişti. Bu hep izleyicileri, cümleden beni de üzdü. Cihan Beyza'nın bebeğinin annesi olduğunu söyledi. Cihan test sonucunu okurken Mukadder kendinden çok emin davranıyordu. Ne yazık ki Mukadder Cihan'a bir kez daha ihanet etmiş oldu. İnsan evladına bu kadar kötülük yapamaz. Siz de benim gibi düşünüyorsanız yorumlar kısmında fikirlerinizi yazarsanız sevinirim. Cihan oğluna haksızlık ettiğini düşünüyor ve kendini kötü hissediyor. Hançer DNA sonucundan sonra gerçeğin ortaya çıkacağını ve bebeğini Cihan'la birlikte büyüteceğini hayal etmişti. Hem Cihan hem Hançer şimdi acı çekiyor. Sinem ise Melih'le konuştular ve yaptıkları konuşmayı unutmaları gerektiğini söylediler. Ama hem Hançer hem de Engin hala Beyza'dan şüpheleniyordu. Engin Cihan'ın Beyza'yı neden polise şikayet etmediğini merak ediyor. Hançer daha fazla beklemek istemeyecek ve Hançer Cihan'a tüm gerçekleri söylemeye karar verecek. Ama Cihan Hançer'in söylediği hiçbir şeyin önemi olmadığını söyleyip Hançer'i daha çok üzecek. Çünkü Cihan Hançer'e aşık olduğu için oğluna haksızlık ettiğini düşünüyor ve vicdan azabı çekiyor. Hançer sessiz kalmamalı ve Cihan'a gerçekleri söylemeli. Cihan ve Hançer daha fazla acı çekmemeli. Beraber mutlu hayat geçirmeli. Cihan ve Hançer'i seviyorsanız yorumlar kısmına bolca mavi boncuk ve kırmızı kalp bırakmayı unutmayın. Öte yanda ise Sıla Cihan'ın kardeşi Metin'in zorla hastanede tutulduğunu öğrendi. Sıla Engin'e sorular soruyor ve Cihan'ın bu konuda bir şey bilip bilmediğini anlamaya çalışıyordu. Ailesine bu kadar zarar veren Mukadder'in sonunu Sıla getirecek gibi gözüküyor. Bu arada Yonca nerede? Sizin fikirlerinizi merak ediyorum. Bizimle fikirlerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımıza abone olarak kanalımın büyümesinde destekçi olan herkese şimdiden teşekkür ederim. Yeni analizlerde sizlerle görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.